Kanka ne yapıyorsun be? Yarın kafeye geliyor musun çocuklarla?
Evet arkadaşlar, hadi artık kanalının kurucuları ile beraberiz.
Ne oldu o? Ne oluyor ya? Evet merhaba.
Merhaba, merhaba.
Niye uzun süredir video gelmiyor?
Bence bunun cevabını Melih kardeşim yayınlasın. Yayınlasın, yayınlasın.
Yayınlasın. Yayınlıyorum arkadaşlar. Yarın sekizde yayınlıyorum onun cevabını. Bekleyenleri canlı yayında cevabını yayınlıyorum.
Can, canlı yayındaymış arkadaş. sekizde
Evet, bayağıdır uzun süredir video atmıyoruz. Hayranlarımız çok sinirli bu konuda biliyorum. Evet arkadaşlar uzun zamandır video gelmemesinin sebebi korona çok vurdu bizi. Korona çok vurdu.
esnaf böyle esnaf <laughs> şey yapıyor ya.
Korona çok vurdu. Yakın zamanda ben de gidip vurduracağım bu arada aşımı arkadaşlar. Böyle bir bilgi vereyim size. Çok yakın zamanda.
Ben vururdum kanka.
Sen vurdurdun mu? Nasıldı?
İyiydi. BioNTech. BioNTech arkadaş. Şimdi şöyle bir şey. Arkadaş video izleniyor iki bin, üç bin falan. Gelen yorum sayısı on, like sayısı on falan.
Evet.
Böyle bu bunlar da bizim canımızı çok sıktı. Ondan sonra biz de dedik yani ben işe girdim sonra.
Ya bir,
Ya açıkçası biraz soğuduk.
bir tık soğuduk. Ama sonra işte bir, bir ay şu anki zamandan bir ay önce falan shorts atmaya başladık öyle kanala. Yine baktık böyle bir tatlı tatlı <laughs> izlenme geldi.
Yine yine bir ümitlendik.
Ama şimdi işte böyle bir anlık dediğimiz gibi shorts'tan da yükselmeyle beraber bir geri video çekme planlarımız var.
Yetiyor bana.
Ama bu sefer böyle videoları cidden düşüneceğiz. Güzel içerikler oluşturacağız Oğuz'la beraber.
Var mı yeni projeler Melih Bey?
Yeni bir tane projemiz var. Yakın zamanda, teşekkür ederim.
Şuraya alayım.
Yakın zamanda bir tatil yapabiliriz biz. O tatile giderken de işte hem giderken başlayıp tatil kısmı falan filan vlog çekmek istiyoruz. Belki oradayken de farklı vlogtan başka da bir şey çekebiliriz.
Hani tarihi bir yer olursa falan işte gittiğimiz yerde.
Aklımıza gelirse o an.
Çünkü gideceğimiz e, bir iki yani bir iki yer var, or- oraları düşünüyoruz. Bir tanesine gideceğiz tabii de.
Yani şimdi bir Maldivler düşünüyoruz. Olabilir.
Paris olabilir arkadaşlar.
Ama Paris'te soğuk, biraz Paris soğuk oluyor.
İtalya'ya da çok güzel diyorlar. Sıkıntı yok mu?
Ya arkadaşlar şöyle açıkçası boş boş videolar da çekmek istemiyoruz size.
Ya zaten çalışıyorum ben.
E yani.
Ben sürekli
E saçma sapan da bir içerik masa başında oturarak çekemem.
yani atmak için atmak değil de daha çok hani böyle içi dolu birazcık bizim de eğlendiğimiz
E yani aynen. E sizin de eğlendiniz. İyi cümle oldu. Bizim de eğlendiğimiz, sizin de eğlendiniz.
iyi, iyi oldu.
Öyle içerikler çekmek istiyoruz. Sizin de katkılarınızla. Bunlardan sonra.
Sizin bu, bu şeyde süreçte yapacağınız tek şey beğenmek arkadaşlar. İki, iki saniye arkadaşlar.
Bize destek olun arkadaşlar. Yemin ederim sırf böyle yorum, beğeni falan gelirse daha çok gaza geliriz biz o şekilde.
Ya, ya zaten bırakmaz, bırakmamızın sebebi o yani.
Aynen. Bizi gaza getirir böyle şeyler. Ufak şeyler yani. Biz ufak şeylerden mutlu olan insanlarız arkadaşlar yani.
Minimal, çok minimal bir
Aynen öyle. Bize destek olun. Biz de size oluruz ileride. <laughs> Değil mi?
arkadaşlar. Bir yıl sonra eğer kanal kanal şey giderse iPhone on üç çıkar o zaman herhalde.
Bugün bize, yarın size.
iPhone on üç çekiliş hemen veriyoruz.
Çekiliş.
Bitti.
Evet. Arkada şarkı da kapat dedim sana, şarkı açık arkada.
Evet. Bir şey, bir şey olmaz be abi bundan.
Telif yersek ama burnunu kırdım senin, haberin olsun.
Oğlum Aspava benim yakın arkadaşım abi.
Tamam.
Peki farklı içerikler görecek miyiz kanalda?
Farklı içerikler gelecek. Biz kendimizi tekrarlamayı istemiyoruz aslında. O yüzden de video çekemedik. Çünkü şu an korona nedeniyle yapacaklarımız hep aynı şeyler olduğu için bir de aynı videoları çekmek istemedik.
Yani. Dediğim gibi yani iki üç tane böyle farklı projelerimiz var ama
Ama eskisi kadar da zaten sık video atmayız şu an.
imkanı yok.
Öyle bir şey beklemeyin yani. Ya üç ayda bir video.
Arkadaşlar <laughs> o kadar değil arkadaşlar. Ayda bir falan olabilir belki.
Yo, ayda bir değil bu oğlum. iki haftada bir haftada bir atarız atarız.
Ayda bir.
Yeni içerikler gelecek. Siz de bize içerik önerirseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu arada şeylerin, izleyicilerin görmek istediği içerikler de önemli yani.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, biz her zaman izleyicilerimize değer.
Biz eleştiriye her şeyi açığız biz. Her şeyi açığız arkadaşlar.
Evet, evet.
Bana sövebilirsiniz bile. Benim için sıkıntı yok.
Bana söylemeyin arkadaşlar.
Bana sövebilirsiniz.
Melih'e gidebilirsiniz. Yeni yeni gelen arkadaşlar da videoyu beğenip abone olabilirler.
Abonelikten çıkmayın. Hepiniz hoş geldiniz.
Hani paralı falan değil sonuçta, sadece bir tıklıyorsunuz arkadaşlar, o kadar.
Sizleri
Gözlüklerimi de almamışım ben yani.
öyle yani en yakın zakın zakın.
Zakında. En yakın zaman zakında arkadaşlar.
<laughs> Dur. Arkadaşlar en yakın zakın. <laughs> Niye böyle oldu?
Arkadaşlar en yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bizi desteklemeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay spor.